Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyetler amellerin üstündedir. Şunu hepimiz bilmemiz ki asıl ve en güzel olan niyet ve amelidir. Birlikte olmasıdır. Çünkü niyet ruh ameldir. Bedende gibidir. Niyetsiz amel, ruhsuz beden gibi değilsidir. Buna dikkat çekmek için Allahu Celle Celaluhu kurban konusunda da şöyle buyurmuştur. Onlar ne etler ve kanlar hiç bir zaman Allah-u Teala'ya yükselip erişmemiştir. Fakat ona sizden yalnız takva ulaşır. Burada et ve kan ameli, takva ise niyettir. Onun için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Mümin niyet amelinden hayırlıdır. Bazı ameller göre niyet kalpte gizli olduğu için ona riya karışmaz. Amel ise açık olduğundan dolayı riya da açıktır. En üstün amel riyadan en uzak olan amel olduğu için niyet amelden hayırlıdır ve üstündür. Bazı amellere göre insan her zaman amel işlemek imkanına sahip değildir. Fakat her zaman amelini niyet etmek, yapmak istemeden imkanına sahiptir. İnsanın niyet sayesinde devamlı amel etmek haline yaklaşılabilir. Devamlı olan ibadet etmek halinde olmak ara sıra ibadet etmekten üstün olduğu için niyet amelden üstündür. Mesela insana yolda giderken namaz kılmak fakat namaz kılmaya düşünebilir ve niyet edebilir. Onun için insan Allah-u Teala Celle Celaluhu'nun rızası olacağı her amelde daim niyetiyle olması lazımdır. Mümin olan kimse bir hayrı yapmak için gayret gösterdiği halde bu hayrın bazı şartlarını yerine getirmediği için de o hayır noksan olabilir. Ama niyet noksanlık olmaz. Onun için müminler niyet ameline hayırlıdır. Bazı amellere göre de niyet kalbe doğrudan doğruya etkiler. Onun için kalp için niyetler ıslah olur, amel ise onu niyetle kuvvetlendirir. Bu böyle olduğu için niyetle irtibatı olmayan amel gerçekleştirilir. Çünkü bu durumda amel kalbi hiç etkilemez ve onu ıslah olmasına katkı yapmaz. Gaye ve maksat kalbe ıslah olduğuna göre bunu doğrudan gerçekleştiren niyet amelden üstündür. Tecrübelerle sabittir ki dış azalarda yapılan bütün iyi ameller kalbi etkiler ve niyet iyi diğer güzel hallere kuvvetlendirir. Her insan Allah-u Teala Celle Celaluhu'nun razı olabileceği iyi bir amelle karşılaştığında hemen niyetini kontrol etmeli ve Allah için olmasına çalışmalıdır. İnsan bütün amellere bu şekilde başladığı zaman ona kolay kolay hata işlemez ve daima hayırlı amellerle niyetle olur. Böylece ihlas meydana gelir. Sadakallahu azim.